Evet arkadaşlar bakın. Şöyle bir kıkırdak büyüme zonları var. Bu büyüme zonlarında yakın zamanda TUS'ta bir soru geldi. DUS'ta da bekliyoruz. Dikkat. Şimdi şöyle bir baktığımızda kıkırdağın epifizden diafize doğru hangi sırayla gider diye sorabilir. Sırasını sorabilir, özelliklerini sorabilir. Aslında ben bunu şöyle karikatürize etmeye çalıştım. Çok dikkat edin. Bir Remzi abi üzerinde bunu yakalayacağız. Bizim bir Remzi abimiz var. Rezervleri var. Petrol rezervi. Rezervci Remzi. Rezerv zonundan başlıyoruz. Sonra bu Remzi abi prosuyla meşhur. Prolifere oluyoruz. Sonra bu Remzi abi büyüyor. Hipertrofi oluyor. Sonra kalsifikasyon ve en son yaşlanıp kalsifiye olup gidiyor koskoca Remzi. Sırayla hangi epifizden diafize sırayla gider derse rezerv, proliferasyon, hipertrofi, kalsifikasyon, rezorpsiyon yeni ekledik. Dikkat! Epifizde hangisi yakın bulunur? Rezerv. Diafizde hangisi? Rezorpsiyon. Dikkat! Epifize en uzak hangisi oluyor? Rezorpsiyon. Her birisi sorudur. Bunu Remzi abiyle yakalayacağız. Çıkmış bir TUS sorusu var. Burada DUS'ta gelecek. Hadi bakalım şöyle görselle beraber metnini de bunu notumuza yeni ekledik. Soruları kaçırmayacaksınız arkadaşlar.